Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ES oynuyoruz. Roblox oynamıştık. Bugün de oynuyoruz. ES'in normalde videosunu çektim pek hatırlamıyorum şu an ama bugün oynayacağız. Acemi oynayacağım. Acemi çok çabuk bitiyor arkadaşlar. Sonra kolay oynayacağım. Eğer seriye bir like gelirse normal oynayacağız. Zor oynayacağız ve kabus oynayacağız arkadaşlar. Bugün acemi ve kolay oynayacağız. Video atamıyorum böyle, dersler falan yoğun oluyor. Hatta sınavlarımız başladı. Evet, reklam girdi arkadaşlar.
Şöyle hemen bir
Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Böyle bir malikanede başlıyoruz. Böyle etraf gerçek, buraya köşk deniliyor. Evet, oyuna başladık. 6 tane bu şeyden bulacağız. Evet, şu panocuktan buluyoruz arkadaşlar. Üstüne dokunduğunuzda alabiliyorsunuz. Bakın şimdiden 3 tane buldum. Bu kaçış kolay olacak. Ama merak etmeyin yani bir el daha oynayacağım. Böyle hızlı koşabiliyorsunuz. Bu gözleri alıyorsunuz arkadaşlar. Bastığınızda mesela bak şu anda en alt katta. Yani oyunu bir iki kere oynadığım için direkt ezberledim. Şöyle direkt bakıyoruz. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı bakıp kaçacağım. Direkt kolay moda geçeceğim. Çünkü bu mod easy. Kolaydan kolayın kolayı. Yani burada piyano var. Böyle piyanoyu çalabiliyorsunuz. Telif yiyeceğiz ya. Harbi telif yiyeceğiz. Bu ne? Sandalye düşmüş burada. Şu gözü de alalım, ne olur ne olmaz. Bir şey yapamıyor ES ama hala en alt katta. Böyle size yakın olduğunda ses çıkartıyor. Bak mesela uzakta bana şu an nasıl ses çıkartıyor. Ya bu da oyunun bug'ı arkadaşlar. Söyleyeyim, bağırabilirim yani. O yüzden pek şey yapmayın. Kusura bakmayın. Evet, şu an çıkışı bul ve kaç diyor. Bak mesela en alt katta. İsterseniz hatta bir ES'i göstereyim size. Ha bak. O bizi görünce kaç yazıyor. Ve biz bu ES'in gözünden şöyle bir adam olarak gözüküyoruz. Bunu da göstereyim size bak. ES bu. Evet, değişik bir yaratık. Sen değişiksin. Evet, hemen kaçalım arkadaşlar. Çıkışı bulduk, kaçtık. Aa, evet, reklam tabii ki de. <clears throat> Evet arkadaşlar, kaçtık şu anda. Hemen kolay tarafını da oynayalım. Ya 2 dakika oldu daha ya. Bence biraz kısa oldu. 30. Arkadaşlar galiba yanlış girdik. Bir dakika. Ha evet arkadaşlar, şimdi girdim. Burada 12 tane parça buluyoruz. Bu onun 2 katı. Evet, başladık şu an. Böyle ateş. Nasıl bir ateş bu ya? Evet. Öyle evi biraz, evet biraz size köşkü tanıtmam gerekiyor bence. Evet, şu anda çantalarımızı toplayalım. Her ya odayı size her yeri göstereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Böyle hızlı gidelim ya. Hızlı al. Burada göz yok. Şu iki yeri aç. Hızlı hızlı hızlı.
Oyundaki sesler falan her şey gerçekçi arkadaşlar gayet. Evet, şu an bize yakın olduğunda böyle şeyler oluyor. Şu an daha hızlı tabii ki de. Az önce çok yavaştı. Evet, çok yakın olunca böyle karakter de korkuyor. Çabuk çabuk. Harbi telif yiyeceğim ben birazdan. Nerede bu ya? Evet, bug'a kalmış. Bug'a girmiş. O yüzden birazcık daha rahatım şu an. Bug'a girmiş çünkü. Harbi bug'a mı girdi? Evet, bug'a girmiş. Şu mobizen'i şöyle alalım. Evet, burada bug'a kalmış. Aferin sana, iyi iş yap. İyi iş becerdin. Bug'dan kurtarabiliyorsunuz böyle çok yakına girdiğinizde. Evet, kurtuldu bug'dan. Ya arkadaşlar yapacağım şey yok bug'dan kurtulmaması için. Bizi gördüğü zaman kurtuluyor bazen. Burada bir şey yok. Burada yok. Ha evet arkadaşlar, şurada var ki şöyle kitap diye bir yer var. Burada herhalde ES ve bunların arasında önceden bir şey geçmiş. Burada işte gelmedi, söz vermişsin. Of, o da neydi, o ses neydi? Sadece vurmaya devam etti diyor. Burada hayır imkansız, bu o mu, nasıl enkazı gördüm. Yani anlatamıyorum. Yani burayı anlamadım ben de. Sana ihtiyacım vardı, neden gelmiyor? Yapamadım, beni kilitledi denedim. Ateş hala yanıyor, hala acıtıyor. Lütfen hayır, beni serbest bırak. Özür dilerim. Burada bir şeyler geçiyor arkadaşlar. Ben bunu anlamıyorum. Kurtuluş yok. Bizim için sadece cehennem ateşi var. Biliyorum bunu hak ettim. Söz verdim ve tutamadım. Acaba ne sözü vermiş? Seni sevdim. Sevmiştim. Beni sen öldürdün. Ben de seni sevmiştim. Ve belki de yaptım. Ama neyi işte, ben bunu anlamıyorum. Ne oluyor bunların arasında yani? Evet, burası üst kat arkadaşlar. Böyle ES gelmeden göstereyim isterseniz. Burada böyle bir üst kat var. Tablolar var evin içinde. Ev bayağı eski zaten. Böyle bir yer. Evet, bura en sevdiğim yer. Çünkü buradan çok fazla para ve çanta çıkıyor. Para, çanta aynı zaten. Para çantası kısaca. Bak her açtığım yerden neredeyse çıkıyor yani. Gözü alalım. Nerede? En alt katta. Arkadaşlar bunun bu arada şeyi de var. Böyle başka canavarlarla ve başka haritalarda da olduğu mod var. İsterseniz bunları da oynayabilirim yani. Benim için hiç sıkıntı yok. Bak. Bak gel direkt çıkışı bul ve kaç. Ama kaçmayacağım tabii ki. Biraz evi göstereceğim size. Evet, burada da böyle bir portal gibi bir şey var arkadaşlar. Buradan böyle değişik değişik yerlere ışınlıyor bizi. Evet, şu an en alt katı ışınladı. Burada şey var. Gözü alalım. Nerede bu? Bak ikinci katta sesi buraya geliyor.
Burada paralar var. En alt kat yani en değişik olan yer. Göze alalım. Çıkacağız zaten şimdi buradan arkadaşlar. Yani 6 dakikalık bir video oldu. Biraz kısa oldu ama özür diliyorum o yüzden. Burada anahtar yeri var. Bak burada da 3 tane para varmış. Tabii ki de gerek yok bize. Bakın 2 tane daha para var. Ya alt katta da genelde para oluyor. Nerede bu? En üst kata mı çıktı? Aferin sana Enes. İyi iş yaptın. Şimdi ben buna kaçıyorum çünkü. Bu az önce oynuyordu. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. İsterseniz bir ES'e bir merhaba diyelim, öyle gidelim arkadaşlar. Nereden gelecek o? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok yakın şu an. Yanına gidemedim. Yani direkt kaçalım biz. Evet arkadaşlar, bu video bugünlük.
Şarkı söylerken sesim böyle mi çıkıyor?
Evet, reklam girdi. Evet arkadaşlar, video bugün bu kadardı. Biraz kısa bir videoydu, o yüzden özür diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Evet bak, konum köşk, mod standart, zorluk kolay, en iyi süre 2 dakika 49. Ben 4 dakikada kaçmışım. Eve gösterdim çünkü size. İstiyorsanız normal, zor ve kabus modunu da oynayabilirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.